Merhaba sevgili teraziler ve terazi etkililer, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için gerçekleştirdiğim Haziran ayı genel açılımı ile yine birlikteyiz. Yorumunuza geçmeden önce e, öncelikle e, bir deste seç e, videosu çekmek istiyorum önümüzdeki bir iki aylık süreçte. E, bu anlamda arzuladığınız bir konu e, varsa ya da bu anlamda bir fikriniz varsa, isteğiniz varsa, hangi konuyla ilgili, işte ister aşk olsun, ister kariyer seçimi ya da e, karşı tarafla ilgili merak ettiğiniz konular, evleneceğiniz kişiye dair <laughs> belki bir video, e, yani bunların hepsini kapsayan fikirlerinizi, isteklerinizi yorum kısmına lütfen bırakın. E, genel anlamda en çok e, bariz bir şekilde gelen yorumları değerlendirip, fikirleri değerlendirip e, bir video çekeceğimi şimdiden belirtmek istiyorum. Bu anlamda destek verirseniz, fikrinizi belirtirseniz yorumlar kısmında dediğim gibi çok sevinirim. E, geçen aydan bu yana e, sayfama dair olan, yeni abone olan, beğenilerini sunan herkese çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. E, ve daimi desteğinizi tabii ki bekliyorum. İlk defa videoyu izleyecek olanlara tekrar bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Yorumları Güneş, Ay ve yükselen burcunuza göre, hatta Venüs yerleşimlerinize göre dinleyebilirsiniz. Ee, evet, yükselen dereceniz eğer beş dereceyi geçmiyorsa, yani bu anlamda bir astrolojik bilginiz varsa, o zaman bir önceki burcun yorumunda yine dikkate almanızı tavsiye ediyorum size sevgili teraziler ve terazi etkililer. Orada mutlaka uyumlu olduğunuz konular, mevzular söz konusu olabilir diyorum. Tabii kişisel deneyimden yola çıkarak ve astrolojik bilgiden yola çıkarak söylüyorum bunu. Siz kendiniz kulak verip dinlediğinizde farkındalıklar ya da farklılıklar genel anlamda var mı yok mu daha iyi tespit edebilirsiniz diyorum. Ve hemen izninizle genel etkilere bir göz atmak istiyorum. Evet sevgili teraziler ve terazi etkililer, genel etkilerde e, sizler için çektiğim kart bir perspektif değişimi ile zihnen ve ruhen gelen yeni gelecek e, yeni gelecek tasarlama isteğinizi yansıtıyor. İçsel olarak siz bu değişimi hissediyor olacaksınız aslında. E, gelecek korkularınızı, güvenli gördüğünüz limanları, alışkanlıkları e, bir kenara atıp Yeni yollar, yeni imkanlar, e, denenmemişi deneme, risk alma arzusu ile e, meşgul olacak, hayaller, fikirler geliştirip gerçekleştirecek enerjiye yaklaşacaksınız görünüyor. E, e, geçmişi siz geride bırakırken, bırakırken e, sevgiyle e, ve zorlu yaşanmışlıklara rağmen e, bunları hayat deneyimi olarak kabul edip e, geride bırakın lütfen. E, yaşam ve hayat enerjinize ve size hizmet etmeyen, enerjinizi tüketen her türlü olumsuzluklar ve yükler e, için değerli vaktinizden bir an bile e, çalınmamasına e, özen gösterin derim. Burada gelecek adına belirsizlikler ve güvensizlikler söz konusu olabilir. Ama yine de kendinize güvenin ve girişim cesaretine e, ulaşın derim. Tabii burada güçsüz hissettiğiniz zamanları ve durumları, korkularınızı, e, size gösterilen maddi manevi takdir ve destek eksikliklerini, e, hassasiyetlerinizin, hislerinizin hiçe sayıldığı enerjilerde alıyorum. En azından bir grup için, bir grup terazi için ve terazi etkililer için geçerli bu. Ee, e, siz bu tarafınızı ayrıca yine kendinize saklıyor olabilirsiniz ya da insanlar sizi e, bu hassas yönünüzü hiçbir şekilde göremiyor ya da görmek istemiyor olabilir diye bir de bir ek bilgi sunmak isterim yine. Haziran ayı genelinde birden fazla belirsizlik yaratan durumlar ve işlemlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz ayrıca. Aile ve birlikteliklere dair de olabilir bunlar. E, uyum sorunları, tartışmalar da yine söz konusu olabilir ikili ilişkilerde. E, bu, bu da sizlerin canını epey bir e, sıkıp kederlendirebilir kimi zamanlar. E, tabii durumların geçici olduğunu bilin. E, yine konsantrasyon eksikliği çekmeniz, eğitim iş mevzuları ile alakalı belirsizlikler yaşamanız da mümkün görünüyor. E, alacağınız ya da almanız gereken kararlarda tereddütler söz konusu olacak gibi ama doğru karara ulaşacağınızı da yine bilmenizi isterim.
Yine bir grup terazi etkiler için de bu durum aşk ve ilişkiler konusunda e, tesir ediyor. E, bu da bir birlikteliğin ve aşkın sonunu gösteriyor. E, özellikle iki hafta ile önümüzdeki dört aylık süreçte bir bitiş enerjisine girmeniz e, birlikteliğinizde olası duruyor maalesef. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum ve hemen e, kariyer konusuna geçiyorum. Biliyorsunuz zaman zaman diğer başlıklar altında da e, karşılıklı olarak ek bilgiler yansıyor kartlara. Bunu da yine ilk defa yorumu dinleyen kişilere iletmek isterim. Evet, kariyer hayatınıza baktığımda öncelikle e, biraz gerilimli ve inişli çıkışlı iletişim enerjileri dikkatimi çekiyor. Otorite figürleri, yöneticiler, yetkililer ya da e, maliyeciniz, avukatınız, e, kurum memurları ile işlerinizle alakalı fikir ayrılıkları, tartışmalar, huzursuzluklar e, ve çok yönlü iletişim e, arayışları söz konusu olabilir görünüyor. Bilmediğiniz bazı durumlar açığa çıkabilir ya da e, hukuki bir durumda e, ya da daha doğrusu hukuki bir durumu da kapsayacak bir süreci ilgilendirebilir e, ya da başlatabilir bu sorunlar ya da bu durum, bilmediğiniz açığa çıkacak durum. E, dediğim dedik ya da hukuki, e, tavırlardan, e, inatlaşmalardan uzak durmakta fayda var. Çünkü gereksiz her detay abartılı e, tepkiler almanıza ya da vermenize ister istemez neden olabilecek enerjilerde görünüyor. E, yine deneyimli kişilerden de güzel bilgiler edinme ya da danışmanlık hizmeti alma, destek bulma konusunda da açık enerjilerdesiniz. Daha fazla inisiyatifi ele alma ihtiyacı yine sizler için kısa süreli de olsa ortaya çıkabilir. E, müşteriye, provizyona ya da promosyona, e, fazla mesai gibi e, nedenlerden dolayı da yine e, gelir artışı yaşayabilirsiniz bu ay. İş başvurularında da e, bulunma konusunda e, yoğun uğraşlar söz konusu olabilir görünüyor. Yani biraz e, zamansal olarak e, kısıtlılık nedeniyle belki biraz stres ya da çok yoğun olarak artık bir şeyler gelişsin istiyorum anlamında e, oldurmaya çalışma durumları nedeniyle e, yoğun uğraşlar söz konusu olabilir.
Maddiyat anlamında aslında genel anlamda olumlu gelişmeler ve haberlerin söz konusu olabileceği veriliyor. E, kimileriniz için bu durum ani, beklenmedik bir pozitif etki olarak yansıyor. Kimileriniz için e, maaş artışlarını kapsayan bir gündem ve gelişme olacak bu. E, çünkü toplumsal bir etki gösteren e, bir kart var burada. Yani memur, emekli, asgari ücret hepsi buna dahil diyebilirim. E, olumlu, gerçekten olumlu bir pozitif etki bu. E, tabii şartları neyse bir kenara koyalım. Onları hiç değerlendirmeyelim. Şimdi mevzuyu kaçırmayalım. E, bir grup içinde yine üçüncü kişilerle maddi konular nedeniyle bir iletişim zorluğu, e, yanlış bilgi hesap konuları, e, işlerin karışması yine bu anlamda söz konusu olabilir görünüyor. E, bir aydınlanma, düzeltilme e, ya da düzeltmelerde bulundurma e, ihtiyacı ile pozitif etkileşim yine burada da e, ortaya çıkabilir. Yani düzeltme enerjisi yine ortalığı toparlamaya yeterli olabilir görünüyor. Sağlık konusunda özellikle e, Haziran ayı genelinde kronik ve tekrar edebilecek e, rahatsızlıklara vurgu var. Özellikle tabii genel etkiler herkese bireysel olarak e, kendi payına düşeni e, uyarıcı bilgi olarak benimseyebilir ama kolektifte yansıyan özellikle terazi, terazi etkililerin tansiyon, e, dolaşım sorunları ve diyabet gibi kronik rahatsızlıklar bir yana, genel anlamda akciğer ve solunum ile ilgili sıkıntılar, e, göğüs bölgesinde belki e, ağrılar ya da köprücük kemiği omuzlarla ilgili e, rahatsızlıklara, parmaklar ve el bölgesinde e, kırıklıklara ya da rahatsızlıklara, yine sinirlere ve sinir sistemine, reflekslerde sorunlara, e, konuşma organları yani ses telleriyle ilgili de alakalı da rahatsızlıklar, yine sıkıntılar yaşamanız söz konusu olabilir görünüyor. E, bu anlamda daha önce atlattığınız bu saydığım bölgelerle ilgili önemli ciddi rahatsızlıklar varsa bir, bir kontrolden geçmenize e, fayda var. Çünkü burada gizli bir durumun ortaya çıkma vurgusu olduğu için e, alması gerekenlerin e, bu mesajı e, es geçmemesini istiyorum. Yani ciddi rahatsızlıkların ne olduğunu herhalde belirtmeme gerek yok.
E, bu çünkü bir ebeveyninizle ilgilendiren bir durumda olabilir ayrıca. Ya da genel anlamda ebeveynlerden birinin de, yani bundan bağımsız, önceki konudan bağımsız, genel anlamda bir ebeveynlerden birinin de rahatsızlığıyla ilgilenmek zorunda kalabilir kimileriniz. Haziran ayı genelinde. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ve aşk ve ilişkiler konusuna geçmek istiyorum. Öncelikli olarak ilişkisi olmayanlara bir göz atalım. Şimdi ilişkisi olmayanlarda öncelikle ruhsal bağlantı içinde olduğunuz bir ex durumu ya da yarım kalmış, gelişmemiş, ileriye gitmemiş bir aşk hikayesine dair mesajlar veriliyor. E, genel manada daha maddi istikrar, yatırım konuları, kariyer ve statü odaklı bir dönemden geçip aşk konularından, daha doğrusu aşk konularına ayıracak belki zaman ya da enerji bile e, bulamasanız da e, gelin görün ki Merkür <laughs> Retrosu sizi bu kişiyi hatırlatacak görünüyor. Şimdi karşı tarafın inatçı, gururlu, dediğim dedik e, bir keskin tavrı, kararları, yine soğuk tavırları, duruşu ya da yapılı ve güçlü duran bir görüntüsü olabilir görünüyor. Kolektife yansıyan enerjide en azından. Ee, şimdi bağlar kopmuş, iletişim kesilmiş olsa da ne siz ne karşı taraf birbirinizi unutamamışsınız. Hala karşılıklı olarak derin duygulara ve e, sevgiye sahipsiniz birbirinize dair. Özellikle dişil enerjiler için verilen bir ek bilgi, e, bu kişinin bir davranış ya da tavırla sizin özgüveninizi, öz sevginizi zedelemiş ve yaralamış, sizi yaralamış olması e, veriliyor. Çok e, ani, beklenmedik e, bir davranış, bir durum olabilir bu. E, çok da kızmış ve kırılmışsınız bu kişiye ve ondan e, uzak durmaya da karar vermişsiniz görünüyor. Evet, şu an kulaklarımda e, bu mesajla bağlantılı e, bir şarkı yansıyor. Sözlerine mutlaka bir kulak verin derim. Sezen Aksu e, şarkı söylemek lazım. E, şu an şunu oku-, yani değerlendirirken, kartları yorumlarken kulağımda bir anda böyle bir şey yaptım. Mutlaka almanız gereken bir mesaj ya da durumunuzu anlatan, durumunuza, bu kişiyle olan bağınızı alakadar eden e, sözler içeriği olabilir bu şarkı. E, diyerek devam edelim.
E, genel enerjide siz bu kişiden daha atak, belki daha girişken, daha paylaşımcı, daha hareketli e, ya da konuşkan olabilirsiniz ayrıca. Şimdi bu kişinin kendince yani e, geçerli sebepleri olmuş olabilir görünüyor. E, bunlardan bazıları e, aşırı, aşırı sahiplenici, e, bir kıskançlık beslemesi, kontrolcü bir yapıya sahip olması, e, e, ve karşı tarafa, yani ilişkilerine genel anlamda özellikle ikili ilişkilerde, yani yakın ilişkilerde, aşk ilişkilerinde karşı tarafa söz geçirme, e, yani baskın olma isteği, tavrı olan e, birisi olması ve burada da yani size pek istediğini dişi geçirememiş <laughs> görünüyor. E, biraz parmağında istediği, yani karşı tarafı parmağında oynatma isteği var diyeyim. Hani kendi istediği gibi size ve hayatınıza müdahale etme e, karakterine sahip diyelim. Size pek bunu şey yapamamış. Yani siz buna pek fırsat vermemişsiniz. Tavrınızı belli etmiş olabilirsiniz diyelim. E, ister istemez güç savaşları da yine söz konusu, söz konusu olmuş olabilir. Ayrıca aranızda. Şimdi bu kişi hala size olan e, sevgisiyle cebelleşiyor. E, yaptıkları ve tavırları ile ya da ayrılık ile karşı taraf sadece kendi e, kendini kandırmış, aldatmış aslında. E, belki kendi kendine size aslında bir şeyler doğru, yani doğru dürüst anlamda beslemediğini inandırmaya çalışmış olabilir. Ya da vazgeçilebilir birisi <laughs> olduğunuzu düşünmüş olabilir. Ama gelin görün ki yanılmış. Ee, size olan duyguları ve tutkusu onu adeta ruhen öldürüp öldürüp yeniden diriltiyor. Yeniden uyandırıyor tabiri caizse. Ee, eğer bu kişi e, özellikle uzun bir vadeye yayılan bir süreçse bu ayrılık mevzusu, e, tabii olmak zorunda değil ama e, eğer evliyse, yani bu, bundan, bu mevzudan haberdar iseniz eş ve aile ile de sorunları e, var. Onlarla boğuşuyor ve huzursuz bir yaşam sürüyor diyebilirim. E, tutkularına yenik düşüp yanlış tercih de yapmış bu kişiyle, yani seçtiği kişiyle adeta. E, Yani tüm zorluklara rağmen sizinle bir iletişim isteği ve arayışı e, söz konusu. Ayrıca aranızda kimileriniz için coğrafi bir uzaklık durumu da olabilir. Yüzleşmek onun için aslında zorluk barındıran bir durum. E, tartışmak, yaptıklarını, e, daha, daha doğrusu yaptıkları nedenle problemler, uzayıp giden faydadan çok ona zarar, onun zararına olacak e, e, belirsizlikler diyeyim, o aydınlatma çabaları. E, onun korktuğu bir mevzu. E, bekliyor, doğru zamanı bekliyor. E, o sevdiği eski sizi karşısında istiyor. E, sevginizi, sıcaklığınızı özlemle arıyor. E, hatta sesinizi de duymayı da özlemiş diyebilirim. E, bu kişinin bir buluşma, konuşma isteğiyle size ulaşabilir e, görünüyor. Hatta tesadüfi bir karşılaşma da kimileriniz için söz konusu olabilir bu anlamda. Yani beklemediğiniz bir anda dostlarınız, arkadaşlarınız ya da tanıdıklarınızla birlikte bir şeyler yaparken bir organizasyonda belki ya da umumi açık ortamlarda, kalabalık insan grupları arasında e, organizasyon, kutlama, e, düğün belki olabilir. E, tabii önce cesaretini bir yakalaması lazım e, bu kişinin. E, sizin tarafınızda sanki olması gereken bir rutin iş olabilir bu yüzleşme. E, gerçekleri öğrenmek adına ya da emin olmak adına ya da ilahi adaleti sağlamak adına. E, çünkü siz aslında eski siz olmayacaksınız ve değilsiniz. E, bu kişi aynı eski sizi bekliyor olabilir ama e, e, bir şeyleri olma, daha doğrusu olması, değişmesi beklemiş olsanız bile hani içten içe e, yok, siz artık o bu kişiyle hala devam eden az da olsa sevgiye, duygulara rağmen e, ona ikinci bir şansı verecek, ona yeni bir kapı açacak e, bir şeyde değilsiniz. Ne, ne desem, yaşam e, enerjisinde ya da zihnen bu fikirde, bu bakış açısında asla değilsiniz. E, bir af durumu belki e, kalben olmasa da sözel olarak e, kendi iyiliğiniz için, kendi huzurunuz için e, Bir uyanışla gerçekleşmiş olabilir ya da bir farkındalıkla. Ee, sizin kapınız daha çok yeni bir aşka bakıyor. Yani bu kişi ne yaparsa yapsın e, bu fırsatı ona vereceğinizi kolektif anlamda sanmıyorum. Kimleriniz için e, yeni bir aşkın e, kapınızı çalması ile de yine karşı taraf bir anda e, sizinle iletişime geçme ve görüşme arayışını aktifleştirebilir. E, yine sizi de ara ara stalkladığını, hakkınızda bilgiler toplamaya çalıştığını söyleyebilirim. E, genel anlamda ise bu ayla birlikte yaz ayları ve Kasım'a kadar olan süreçte e, bu kişiyle bazı gelişmeler yaşamanız olasılıklar dahilinde görünüyor. Yine ilişkisi olmayan diğer terazi etkililerde e, yansıyan enerjiye göre özellikle ateş etkili kişilerle e, bir yakınlaşma, flört durumu söz konusu olabileceği veriliyor. Yalnız bu kişinin e, sizin kalbinizi e, kıracak enerjide kızlar. E, biraz yani dişil enerjiler yansıdığı için söylüyorum bunu. Olmak zorunda değil tabii, durumunuza göre değerlendirin lütfen. E, ateş enerjisi koç, aslan ve yay enerjisidir. E, yani Marsiyen daha çok enerji. E, güneş enerjisi yine. E, yani biraz maalesef kontrolcü ve çıkarcı biri olma ihtimali var bu karşı tarafın. Haberiniz olsun diyorum. Değerlendirirken, gözden geçirirken bu konulara dikkat edin diyelim. İlişkisi olanlarda ise yeni bir ilişkiye adım atmış kişilerde karşı tarafla ilgili bir belirsizlik ve kararsızlık durumu yansıyor. Şimdi karşı tarafın özgüven sorunu size çok ya da bağımlı hareket etmesi belki sizi düşündürüp karar aşamasına getirebilir. Bu anlamda aslında biraz ona destek olmak, sevgi göstermek ya da sevgiyi öğretmek hal ve tavırlarla tabii. Size göre bir risk olsa da uğraşmak istemeseniz de, yani bunu göze alsam bu değer mi? Vakit harcamaya gibi belki e, diye düşünseniz de karşılığı çok güzel gelecek. E, kendisinin e, aile problemleri nedeniyle böyle bir sorun yaşıyor olabileceği ya da bağımsızlık kazanması e, gerektiği, ailesinden belki negatif bir etkileşim var burada. E, kendine odaklı yaşama, yaşama ihtiyacı söz konusu. E, bu anlamda bir güç kazanma ve destek görme e, ihtiyacı var. E, yani emeğiniz boş çıkmaz. Hatta birçoğunuz için bu kişi aradığınız doğru kişi olabilir görünüyor. E, diğer grup için, yani nişanlı olanlar ya da yakın zamanda evlenecek olanlarda ya da evliliği bulunanlarda bazı aile, ev, oturum, yerleşim ya da maddiyat kaynaklı e, huzursuzluklar olabilir görünüyor. Şimdi partneriniz biraz depresif bir süreçten geçiyor. E, bunu her ne kadar yansıtmamaya çalışsa da e, üstüne pek gitmemekte fayda var. E, bir ev arayışı söz konusu olabilir sizlerde. Bir ev alma, satın alma ya da satma olasılığı, kiralık ev arayışı da yine mümkün. Burada özellikle sabır gösterirseniz güzel haberler önümüzdeki mevsim döngüsünde, özellikle bu mevsim döngüsünde en geç söz konusu olacak. Dediğim gibi partnere fazla yüklenmemekte fayda var. Yani ummadığınız bir anda patlayabilecek bir sinir hali söz konusu olabilir görünüyor. Aman diyeyim, dikkat. Evet, bununla da Haziran ayı genel açılımının yorumuna son, sonuna geldik sevgili teraziler ve terazi etkililer. Bir dahaki ay inşallah görüşmek üzere diyorum. Sevgiler, saygılar.